Ne yapacağım ben? Elinde onun için bir çıkış yolu var Nana. Onu mu kabul edeceksin? Yoksa başka bir yol mu arayacaksın? Ama içeri nasıl gireceksin Nana? Seni merak etme.
Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Nana Poyraz'ı affedecek mi? Dizimiz ne zaman final ediyor? Nazlı gerçekleri öğrenince Mert'in duygularına karşılık verecek mi? Tüm sorularımızın cevabı analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Nana Poyraz'a çok kırılmışken, onu affetmesi ve dinlemesi onu zorlasa da, Poyraz pes etmeden kendini affettirmek için çabalayacak, Nana az direnecek ama Poyraz'ı affetmeyi başaracak ve aşk itirafı bu affettirme ile birlikte nihayet bizlerle olacaktır. Öbür taraftan Nazlı Mert'in duygularına karşılık verecek, uyumlu bir aşk çiftimiz ile birlikte olacak, finale doğru Nazlı ve Mert evlenecek, final demişken dizimiz maalesef Eylül ayında ekranlara veda edecek, yeni sezonda başlayacak olan dizilerle birlikte Emanet dizimiz final edecektir. Sizler de final hakkındaki görüşlerinizi bizlerle yorumlarda paylaşmayı unutmayın, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.